Neden kimse brokoli yemiyor? Bir varmış, bir yokmuş. Masal kuşu kanatlanmış, uçmuş, küçük bir mahalleye gelmiş. Bu mahallede herkes bakkalı, manavı dostluk içinde yaşarmış. Mahallenin en renkli tezgahı manav amcadaymış. Renk renk sebzeler ve meyveler çocukların midesine gitmek için sabırsızlanırmış. Tüm meyve ve sebzeler çok mutluymuş. Sadece brokoli biraz üzgünmüş. Çünkü çocukları yemez diye anneler onu almak istemiyorlarmış. Oysa çocukların büyümesi için çok gerekliymiş brokoli. Çünkü içinde birçok vitamin varmış. Bu vitaminler çocukları hastalıklardan korurmuş. O gün yine annelerin poşetlerine bir sürü sebze konmuş. Poşete giren sebzeler çok sevinmiş. Ama bu sebzelerin içinde brokoli yokmuş. Brokoli üzgün üzgün dururken yanına bir anne gelmiş. Manav amcaya dönerek "Biraz da brokoli alayım" demiş. Brokoli çok sevinmiş. O akşam yemekte köfte varmış. Brokoli de köftenin yanında çiçek çiçek duruyormuş. Ali köfteyi bir güzel yemiş. Brokoliyi tabağın kenarına itivermiş. Brokoli Ali'nin bu davranışına çok içerlemiş. Annesi Ali'yi uyarmış. "Haydi brokolini de ye Ali. Hem biliyor musun, brokolideki vitaminler mikroplarla savaşır, hastalıklardan korur." Ali, "Eğer brokoliyi yemezsem büyüyemem. Hem vücudum mikroplarla savaşamaz" diye geçirmiş içinden. Ardından tabağındaki brokoliyi bir güzel yemiş. Sonra da "Eline sağlık anneciğim" demiş. Ertesi gün okula gitmek için hazırlanırken öğretmeni aramış. Grip salgını nedeniyle okulun tatil edildiğini haber vermiş. Ali bu işe çok sevinmiş. Hemen arkadaşı Hasan'a gitmek için annesinden izin almış.
Ama Hasanlara vardığında kötü bir sürprizle karşılaşmış. Hasan hastaymış. O da okuldaki pek çok çocuk gibi grip olmuş. Yanında bir doktor varmış. Hasan'a şunları söylüyormuş. Sağlıklı olmak için meyve sebze yemelisin. Yemekleri ayırt etmemelisin. Ali arkadaşına çok üzülmüş. Geçmiş olsun deyip evinin yolunu tutmuş. Yol boyunca da doktorun sözlerini düşünmüş. İyi ki brokolimi yedim diye mırıldanmış. Hatice Kübra Tongar.